Herkese selam. Kraş Pamuk serimizin eşarp versiyonunu çıkarmıştık. Sizler çok istemiştiniz. Biraz da modelimizin başında inceleyelim istiyorum. Çok çabuk şekil alıyor. Böyle başınıza hemen koyduğunuz gibi şekil verebilirsiniz. Yapısı pamuklu olduğu için dört mevsim kullanıma uygun. Asla başınızda ağırlık yapmaz. Sizi rahatsız edebilecek bir dokuya sahip değil. Eşarp olduğu için ben iğne kullanıyorum ama şal versiyonumuzda iğne tercih etmiyorum. Daha spor bir görünüm sevdiğim için arkadan bu şekilde bağlıyorum. Kalan bu kısmı da içeri veriyorum. Bu şekilde daha spor bir görünüm elde ediyorum. Pamuklu yapısı sayesinde yüzünüze çok fazla yapışma yapmayacaktır. Ayrıca çok tok da bir duruşu yok. Ben bu görünümü çok seviyorum. Ben size renk seçeneklerinin olduğu bir videoda buraya bırakacağım. Web sitemizi ziyaret etmediyseniz hemen açıklama kısmına web site adresimizi de bırakıyorum.